Ay karşım. Karşım. Ne yaptın? Ne ettin görüşmeyeli ya?
Merhaba sevgili oyuncu dostları, merhaba güzide insanlar. Oyun Lab'in 3. bölümüyle karşınızdayız.
Woohoo!
Güzel bir alkış geldi şu anda <laughs> bizlere. Yanımızda efendim gene PintiPanda yani Tuna Akşam var. Nasılsın abi?
Vallahi çok şükür işte bıraktığın gibi. Sen ne yaptın, nasılsın?
Ne yapayım, ben de bıraktığın gibi aynı ya. Yeni yeni oyunlar denedim en son Division'dan bu yana.
Ha, güzel.
Elbet bir sürü oyun çıktı yani. Ve bugün de zaten o oyunlardan bir tanesi için Overwatch için buradayız. Birebir bir kapışma yapacağız.
Evet.
İddialı mısın?
Ben 6 yaşından beri iddialıyım ya.
Olma.
İddialıyız yani her şeyde.
Ne kadar oynadın oyunu bu arada?
Yarım saat.
<laughs> Yarım saat bana iddia için yeter diyorsun.
Yeter tabii.
<laughs> Şimdi ne maç yapacağız bilmiyorum. Şey yapacağız büyük ihtimalle, bölge ele geçirme.
Hı hı.
Yani aynı bölgeye ikimiz de dahil olacağız diye tahmin ediyorum.
Aynen.
Hangi hero'yu alıyorum bu arada? Kendimi psikolojik olarak hazırlamak istiyorum.
Tamam, bu yaz sıcaklarında seni serinletecek bir abla.
<laughs> Ya of. O kaslı ablayı alıyorsun değil mi ya? Yani içi kassız ama onu giyince bir zırhı var ya, onun öyle kaslı olan ablayı alıyorsun.
Evet.
Bense amatörlerin bir numaralı tercihi Soldier 76'yı aldım.
<laughs>
Ama böyle donuyorum ki ben.
Reload'da kaldım var ya.
Böyle donuyorum ki ama.
Evet, bekliyorum.
Ama Tuna donuyorum öyle. Öyle oynamamamız lazım.
Ama işte ne güzel serinliyorsun.
Öyle olunca donuyorum. Bunun donmayanı yok mu ya? Bana bir donmayan bir karakter önerin ya.
<laughs> Sürpriz. Vay.
Ya sürprizin kanalını gördün.
Vay vay.
Bir de gelme be. Şöyle yapalım. Sen bir bekle. Bak bir basket oyna. Çok kaslısın abi. Ben ona gelemiyorum. İçim cız ediyor öyle olunca.
Sana Red Dead Redemption'la geliyorum o zaman. Lan ne azimle ölmedim be arkadaş.
Çok heyecanlıymış seninle oynamak.
Hadi be.
Ya özel gücümü açtım. Keyifli, eğlenceli bir oyun. Çok böyle online içli dışlı olmayan benim gibi bir oyuncuyu bile içine çekti rengarenk grafikleri, farklı karakterleri. Sen nasıl buldun oynadığın kadarıyla?
Vallahi hero'lar güzel. Bol bol hero var.
Evet.
Yani şaka maka hepsiyle en azından bir denemişimdir. Birçoğunu yani. Şey güzel. Hero çeşitliliği güzel. Grafikler şirin. Oyun hızlı akıyor. Serverları ilk başlarda bir hani klasik launch'la beraber patladı ama sonra toparladı. Güzel, keyifli. Ha ne kadar uzun soluklu oynarım bilmiyorum ama şimdi oyunun hakkını yemezlik yapamam. Başarılı bir oyun.
Ya başarılı oyun, bir de inanılmaz bir şey oldu ya, hype oldu.
Oh lan, en son bıraktığımda 9 milyonu geçmişti aktif şeyi.
Hey maşallah.
Oyuncusu. Ki 10 milyonları falan geçti.
Yani
Paralı bir oyun bu.
bir de hani paralı bir oyun, yani dediğin gibi free to play falan da değil yani.
Paralı bir oyun.
Free to play olsa herhalde abo ilk boş boşuna free to play yapacaklarmış demek ki.
Aynen.
Adamlar cukkaladılar şimdi yani. Blizzard'a sevgilerimi gönderiyorum.
Başarılı iş.
Cukkalamak Türkiye'de çok önemli bir şey. Çok güzel bir şey yapmak demektir.
It's a beautiful thing, you know?
<laughs> Ha, öyle İngilizce söyle ki anlaşılsın yani.
Of course.
Ya o Hanzo'yu mu aldın?
Tabii. Hanzo.
Hanzo da oynaması zor ya. Ya sen şimdi oynarsın, beni burada rencide edersin, onu bilemem de.
Estağfirullah. Allah'ım %80 bas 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 bas. Bak bak nasıl iyileştiriyor. Aa.
Hey!
Şimdi
Hey, çok sevindim. <laughs>
en pislik karakterimle geliyorum sana.
Ya o donduran abla mı?
Yok tamam.
Daha pislik.
O abla çok güçlü.
<laughs>
Onu katmıyorum ya. O abla gerçekten güçlü.
Yok abi estağfurullah, hiç kendini şey yapma. Hiç kendini kaçındırma benim için.
Ha öyle yapacağım şimdi zaten.
<laughs> Allah'ım tek oynayabildiğim karakter bu. Ne olur <laughs> bunun dışında başka bir karakterle oynamak zorunda kalmayayım. Şimdi burada sadece Overwatch oynamayacağız. İki tane arkadaşımıza GTX 950 vereceğiz. Hatta iki arkadaşımız şu anda bizleri bekliyor o taraflarda. İsterseniz oraya bir bağlanın. Bakalım GTX 950'leri kimler kazanmış. Efendim Nvidia Oyun Lab'in 3. bölümünde de hediye dağıtmaya devam ediyoruz. 2 adet hediyemiz var. İkisi de Nvidia GTX 950 ve kazanan arkadaşlar burada. Biziz. Siz niçin geldiniz hiç bilmiyoruz.
Teşekkürler.
<laughs>
Teşekkür ediyorum buradan tekrar Nvidia'ya. Ben sağ olsunlar bizi seçtiler.
Bu ödülü bize layık gördükleri için.
Bravo. Teşekkürler.
<laughs> Tabii ki de öyle bir şey yok. Hediyelerin üzerine konmuyoruz asla. Onun yerine akrabalarımıza veriyoruz daha çok. Genelde prensibimiz o yönde oluyor. Amcaoğlum, amca kızı.
Amca kızım benim de.
<laughs> Arkadaşlar ilk defa gördük burada, hiç tanımıyoruz. Efendim öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz? İsim soy isim olarak.
Tabii benim ismim Yiğit Aydın. Şu an yüksek lisans yapıyorum. Aynı zamanda çalışıyorum.
Süper. Tam uygun bir profile vermişiz o zaman yani.
Değil mi? Aynen.
Peki bu ekran kartıyla ne yapmayı planlıyorsun ilk olarak?
Akademik kariyerini bitirmeyi.
<laughs> Aslında bir yerde öyle.
<laughs>
Bir upgrade, upgrade'in sonunda gelecek olan yüksek lisansın bir sene daha uzaması gibi gibi gibi. Aynen.
Ayşe seni de tanıyalım.
Ayşenur Melike Özkaya ben. Marmara Üniversitesi İngilizce Mütercim Tercümanlık'ta okuyorum.
Ben bir süredir para biriktiriyordum zaten bilgisayar toplamak için. Ekran kartı çok güzel bir boost oldu bana.
O zaman sana vermeyelim.
Hakikaten ya.
Çok mantıksızmış.
Parayı yapmışsan
<laughs> Peki bu yarışmayı nereden gördünüz?
Ben Facebook'tan gördüm. Aslında tesadüfi bir şekilde Nvidia Türkiye'nin sayfasında gördüm. Katıldım. Aslında hiç böyle durumlarda şanslı olacağıma inanmazdım ama oldu.
Oldu. Oluyor vallahi.
Gerçekten oldu.
Oluyor.
bir bize olmuyor.
Sen?
Ben Oyungezer ve Nvidia'nın sayfasında gördüm Facebook'ta. Dedim olmaz ama bir yazayım. Oldu yani.
İşte hep olmaz ama yazalım diyenler
Vallahi
Aynen.
kazanıyor nedense yani.
oldu.
Çıkmaz denemeyin, şansınızı deneyin.
Şansınızı deneyin. Buradan tekrar duyurumuzu yapalım. Nvidia Türkiye'nin Facebook sayfasını takipte kalın. Bakın böyle şeyler geliyor ki gelmeye de devam edecek. Bir sürprizimiz daha var. Onu artık görürsünüz. Takip edin, orada göreceksiniz diyelim. O zaman çok bekletmeyelim. Gelme amacınız olan ekran kartlarını şöyle Ali arkadaşımızdan alalım. Sen kimsin oğlum? Çıkar mısın dışarı?
Yeter.
<laughs> Şimdi bir kontrol edin, kutunun içi boş mu değil mi? Bu arada Ayşenur Enis kazanır dedin değil mi?
Yeah, evet.
Sen?
Tuna.
Helal karşıma be.
Al Ayşenur. <laughs>
Ben şey yapayım. Al abicim. Artık görüşürüz.
Hangisi güzelse <laughs>
<laughs>
Tebrik ediyoruz. Bilmiyorum neden. Tebrik edelim gene yani. Katıldığınız için teşekkür ederim.
Yani kazan.
İnandıkları için inanmak başarmanın yarısı.
Aynen. Aynen.
Ben de
Doğru.
Yani.
mesela diyorum ya bana çıkmaz demiyorum. Şey yapmıyorum mesela, uğraşmıyorum. Ama bak inanınca çıkıyormuş.
Ya bu
Uğraşmak lazım.
Yani.
arada hep böyle geyik olur ya, torpil olur morpil olur falan filan diye.
Uğraşmak lazım.
Ben yorum attım o postun altına. <laughs> Bana bile çıkmadı yani.
Lan ben profilimde paylaştım.
<laughs> Bak düşün ya, çıkmıyor arkadaşım çıkmayınca ama çıkınca da çıkıyor demek ki.
Kardeşim.
Evet.
Şimdi buradan bir şey daha tespit etmek istiyorum ben. Noter huzurunda bir belgemiz var. Yüzde kaçı, yorum atanların yüzde kaçı Tuna demiş, yüzde kaçı Enis demiş, merak ediyorum. Özellikle yani noterden şu ilgili kağıdı da alabilirsek.
İstanbul 107. noteri.
Teşekkür ederiz noterimize de. Efendim buradaki bilgiye dayanarak konuşuyorum. Burada da bilgi yok ha, şaka olsun diye. <laughs> %64 bu, ama verdiğim sesler gerçek. %64.6'sı Tuna demiş. %35.4'ü de tahmin ettiğiniz gibi ben demiş. Enis. Yani ben Enis demişler yani. Buradan arkadaşların bana olan inancına teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar ya. Halbuki daha az denilen insana oynasalardı ekran kartı kazanma yüzdeleri daha yüksek olabilirdi.
Yani.
Evet, evet.
Bunu diyorum ki bir dahakine daha yüksek oy toplayayım. <laughs> Bahis oranlarını birazdan göreceğiz. Tuna'ya kaç veriyormuş, bana kaç veriyormuş göreceğiz. Arkadaşlar tekrar teşekkür ediyoruz. Tebrik de ediyoruz buradan.
Ben çok teşekkür ederim.
Umarım bir dahakine Enis dersin.
Yani
Umarım sen de bir dahakine Enis 2 dersin. <laughs> Nvidia Oyunlab devam ediyor efendim.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you
O zaman lanet olsun, başlıyoruz.
yeter artık ya.
Çin'e gidelim. Lilyang Tower'da neden bir maç yapmayalım Tuna? Ben o zaman güvenilir sadık yarım Soldier 76'yı alayım.
Al al. Ben de sana bu defa galibiyet için geliyorum. Acı yok, acımak yok.
Let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you, for you, for you,
Ay öldü.
Ya ben çok hızlı oynuyor bu. <laughs> Bu karakter fazla hızlıymış. Overwatch'ta şöyle birkaç maç atalım. Duruma göre artık kaç maçta bitiririz, kaç maçta gideriz, kaç maç akar.
Ya sana 2 avans veririm. Artık kalan Allah kerim.
Ha, eyvallah.
Net.
İstemiyorum arkadaşım, istemiyorum yani. Var mı hero oynamayı düşündüğün? Şu hero ile akarım dediğim bir hero.
Vallahi o Çinli dondurmacı kız var.
<laughs>
Mei'yi, onu seviyorum. D.Va'yı seviyorum. Kalanlara da bakarız yani. Yenecek kadar oynarım, rahat ol sen.
Vallahi süpersin ya, teşekkür ederim. Ben hep yenecek kadar oynasınlar istiyorum zaten.
Çok hunhar gelmeyeceğim. Hani 5-6 farklı hero ile yenerim diye düşünüyorum seni.
Evet, eyvallah.
Rahat.
Bir tane hero'm var. Bir tane hero'm var. Sadece ona bel bağlayarak oynuyorum. Soldier 76. Başka da hero tanımam çünkü bilmiyorum oynamasını.
<laughs>
<laughs> Başka hero tanımam. Soldier 76 ile sahalara ineceğim. Umarım Soldier 76 <laughs> yüzümü kara çıkarmaz. 2-3 özelliği var, güzel ama. Heal atıyor falan. Bomba atıyor.
Güzel.
Bir şeyler atıyor.
Hepsini iyi kullansan şey olur. İyi olur yani. Hepsine hakim ol tabi.
İhtiyacım olacak mı?
Sağdan soldan geleceğim. Hunharca geleceğim.
Bakalım PintiPanda mı sağdan soldan gelecek yoksa naçizane ben mi soldan sağdan geleceğim? Şimdi göreceğiz. Heh!
Hadi be ulan.
Heh, Yujin no Kenjin Menjin yaparken gitti, iyi. Bir şey bağırıyordu seninki.
Ultiyi yedi mi lan ultiyi?
<laughs> Yemedi yemedi.
Yemedi değil mi ultiyi? Yemedi.
Çok gergin değil mi ya? Biraz fazla <laughs> fazla gergin.
Aynen. Hani 5-6 kişiyken araya dalmak falan rahat işti de.
<laughs> Çabuk çabuk capture'la.
Arkadaş ne ölmedi ya. Ne ölmedi ya.
Capture'la.
Çabuk çık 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 çabuk çabuk. Of, overtime'a girdim.
Overtime. Biz buna uzatmalar diyoruz Türkçemizde.
Haritanın azizliğine uğradım ya. Yemin ediyorum.
Tamam, hadi bir sonraki haritada şey olabilir. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Nvidia'nın yine destek verdiği oyunlardan bir tanesi. Zaten Nvidia kanalında izliyorsunuz bu videoyu. Overwatch birebir yapımcıyla çalıştığı, gene PC optimizasyonu için üzerine uğraştıkları ve optimizasyon konusunda oldukça başarılı bir oyun.
Evet, kesinlikle.
Yani bayağı iyi akıyor. Normal hani sisteminizde orta seviye diyebileceğiniz sistemde bile oldukça rahat oynayabildiğiniz oyunlardan bir tanesi.
Grafikleri de buna rağmen oldukça hoş. Zaten Nvidia klasik şey olayını sürdürmüş Overwatch'ta da. Yani oyun çıkar çıkmaz hemen ona uygun bir Game Ready Driver, Overwatch'a özel bir driver'la hemen işi kotarmışlar.
Game Ready, aynen. O Game Ready olayı gerçekten şeylerde güzel. Hani bir oyun çıktığı zaman özellikle hani Nvidia'nın destek verdiği kafa rahatlığı güzel şey.
Önemli olan kafa rahat olsun.
Aynen yani tıkla oyununu oyna, hayatına devam et. Biz böyle küçük mutlulukların insanları. Ben kendi adıma küçük mutluluğun insanıyım. Ben ona tıklayayım, oyunu hazır olsun. Tamam bitti babacığım. Oyunumu oynayayım.
Öyle settings'e girmekle uğraşmak istemiyorum.
Yok hayatta. Hello benim bak 6 yaşımdan beri ben gölge ayarını açayım mı kısayım mı?
<laughs>
Anti-aliasing 8 mi 4 mü? Ulan ben eşit ağırlıkçı adamım zaten. Sağ olsun Nvidia işte hallediyoruz yani. Optimize geç devam et hayatına geç.
Daha önceki videolarda bahsettiğimiz bir olaydı aslında o GeForce Experience'ın tek tuşla optimize etme muhabbeti. Overwatch'ta da aynı şekilde yerini koruyor zaten Nvidia'nın pek çok, hatta çıkmış neredeyse %90 tüm oyunlara bu desteği sağlıyor.
Evet.
Büyük title'da hiç boş geçmiyor bile yani. Hepsine destek veriyor bu konuda yani. Bu noktada da Overwatch'a özel teknolojik geliştirmelerde bulunmuş Nvidia. Çok da iyi yapmış. Ellerine sağlık diyelim.
Lan dar alan mı var?
Oğlum ben senin sesini duyuyorum bir yerlerde.
Ay vurdum galiba.
<laughs> Mermini de yedim galiba. Bak bak gene garip grup, ne kadar abla varsa hepsini almışsın ya. Lan!
Ah ulan Allah'ım.
Biraz zıpladım arkamdan.
Lan. Lan nasıl ölmez bir şeymiş bu. Ne güzel heal'lıyor. Çinli mi ne olduğu belli olmayan kızım. Bitir onu.
Ya o kız mı?
Neredesin göster bakayım.
<laughs>
Gel bakayım.
Öksürük tuttu.
Olur. Olur öyle. Gel buraya.
Ya ama o beni ama sen de gittin.
Hadi gidiyoruz. <laughs> Ben de gittim peşinden.
<laughs>
Dur hızını, fren yok. O gazı verdim mi şey yok.
Sonsuza kadar gidiyor.
Ulan sayaç gene sayıyor Allah'ım. Kalk.
Koş!
Nasıl ya, sana mı verdi? Sen ne ara ele geçirdin?
<laughs> Süre bitti. %100 oldu.
Abi ben contestlemedim mi?
<laughs> Ben orayı capture'ladım.
Sen geri mi capture'ladın?
Geri capture'ladım.
Vay anasını ya.
Var ya tam buldu. <laughs> Dedim artık delik deşik oldum. <laughs>
Ne soldier'mış yemin ediyorum. Kitapsız ya.
Kendi müziğinle geliyorsun. <laughs>
Tabii kendi gaz müziğim var. Die, die, die. Gireydim içeri yüz olmadan. Kısmet olmadı. Tamam, Soldier'a karşı şeyimiz yok. Kaç 10 farklı hero ile yenildim. Ben doydum şahsen. Ben doydum.
Peki teşekkür ediyoruz. Önemli olan yarışmaktı, dostluk ve kardeşlikti.
Hunhar gelmeyeceğim. Hani 5-6 farklı hero ile yenerim diye düşünüyorum seni.
Evet, eyvallah.
Sağdan soldan geleceğim. Hunharca geleceğim. Sana 2 avans veririm. Artık kalanı Allah kerim.
Ha, eyvallah.
Ben avans olayını yanlış anlamışım.
<laughs>
Baştan onu söyleyeyim arkadaşlar. Ben olayı biraz yanlış anlamışım. Ondan yani. Ondan.
Fark ettim ben de onu zaten.
Evet.
Ne zaman dedim başlayacak acaba dedim, bir türlü başlamadan bitti ya.
Ha ben işte çekim beklediğimden kısa sürünce maç.
<laughs>
Ben hani dedim biraz birkaç saat böyle bir ısınsın ısınsın ondan sonra.
Evet. Senin için bir aylık kamp yapalım burada.
Ya işte zamanlama çok önemli arkadaşlar.
<laughs>
Ne kadar avans verip nerede oynamaya başlayacağınızı bilmek lazım.
Tuna, maçla ilgili son olarak bir yorumun var mı Overwatch oyunumuzla ilgili?
<clears throat> Arkadaşlarla vedalaşmadan önce.
Şey yapayım, yorum yapacaktım arkadaşlar ama yorum yapacak yerlerim ağrıyor. Şey yapamıyorum.
<laughs> Peki o zaman seni yormayayım.
Ha, yorma sen beni.
Yormayayım ben seni. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Overwatch'la ilgili bu kapışmamızdan dolayı bu kısa, neden kısa bilmiyorum. Bir şey de demek istemiyorum yani. Tuna'ya teşekkür ediyoruz gelip burada eşlik ettiği için, beni eğlendirdiği için. <laughs> Böyle çok kaba oldu.
Huh.
<laughs>
Ay böyle bir basıyor, bir şeyler oluyor.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Nvidia'nın YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Güzel hediyeler vereceğiz. Hatta siz bu videoyu izlerken belki o hediyeleri duyurmuş bile olabiliriz. O hediyeleri duyurusunu da Nvidia Türkiye'nin Facebook sayfasından takip edebilirsiniz. Biraz hastayım, sesim o yüzden kaba gelmiş olabilir. Kusuruma bakmayın ama hasta olsam da Overwatch oynayabiliyormuşum. Soldier 76 yaşasın! Teşekkür ederim Tuna.
Rica ederim kardeşim.
Teşekkür ederim. Önemli olan dostluk, kardeşlik de.
Rica ederim. Ah, çok.
Yersen, yersen. Artık bu saatten sonra yersen.
Ay.
Kazanınca dostluk kardeşlik umurunda bile olmuyor ya. Çok ilginç. Bu Tuna'yı alalım buradan yalnız. Kendisi fena oldu. Şöyle çevirerek.
Medik!
<laughs>
Medik! Neydi o sarışın, gelsin kurtarsın beni.
Sarışın.
Feraye.